Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da yeşil ekran sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Discord'u yönetici olarak çalıştırın. Discord web sürümünü kullanın. Hızlı şekilde kamerayı açıp kapatıp ve bunu tekrarlamak, kamera sürücüsünü kullanmak veya kaldırmak, tüm bunları yaparak Discord'daki yeşil ekran sorundan, probleminden kurtulabilir. Bu sorunu giderebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.